Kastım.
Evet arkadaşlar, hepiniz
Merhaba. Üçüncü bölüm.
Uçakta Kargaşa 3. bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölümde yaratık yani sapık maalesef arkamızdan gelmiş. Yani uçağa gizlice binmiş. O esnada uçakta bir ufak gibi kargaşa çıktı. Dövüştük, savaştık. En son uçağın yakıtı bitti. Benzinliğe inip oradan benzin alıp devam ettik. Ve yaratığı gönderdik arkadaşlar uçaktan. Ve
Ama bu sefer bomboş bir araziye ineceğiz.
Evet arkadaşlar, mola için ve maalesef havalimanını bulamıyoruz.
Bakalım yemek bulabilecek miyiz?
Bu yüzden de yorulup boş bir araziye iniyoruz ve orada maceramız devam ediyor.
Ve benzinimiz çok az. Bütün tankları doldurmamız lazım. Yoksa çok alçak.
Aslında benzini doldurduk ama benzini yarım doldurduk. O yarım doldurmayı da anca herhalde havada inmeye yeter yani.
Hayır.
Boş araziye kadar.
Benzini full doldurduk ama hava tankları boş. O yüzden alçaktan uçuyoruz.
Evet. O yüzden alçaktan uçuyoruz ve sapık belki binebilir. Şimdi boş bir arazi bulmaya çalışacağız ve oraya ineceğiz. Senaryomuz böyle. Bakalım o boş arazide neler yaşanacak, izliyoruz. Senaryoya geçiyoruz. Oh be, sapıktan kurtulduk sonunda ama hava tanklarımız boş. Çok alçaktan uçuyoruz.
Evet, alta indiriyorum.
Bir de yorulduk ya. Yolcular da yoruldu. Artık bir yere inelim, boş bir araziye.
Tamam, indirdim uçağı.
Tamam. Heh, burası uygun işte, ne güzel.
Ne güzel arazi.
Yolcular. Hadi. Aa, burası iyiymiş ha. Böyle güzel bir yermiş burası.
Hava tanklarını dolduracak bir de merkez var mı acaba?
Maalesef yok. Bu yüzden yolculuğumuza alçaktan devam edeceğiz.
O kadar.
Havalimanına indiğimizde maalesef hava tanklarımızı orada dolduracağız.
Havan tankçı var ama buradan tam 500 kilometre ileride. Havan tank bölgesi.
İşte oraya kadar uçmaya çalışacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Şimdi burada da benzin bulmamız lazım.
Evet, benzin bulmalıyız burada bir yerde. Hadi şu tarafa doğru gidelim bari.
Yine 100 kilometre gittik. Artık benzinimiz çok az.
Evet.
Aha deli!
Şu tarafa.
Acaba burası ne ormanı acaba?
Gel şu biraz. Bir saattir yürüyoruz. Yakıt bulamadık.
Buldum. Benzin istasyonları acaba burada var mı?
Yok işte, bir saattir yürüyoruz. Yok burada bir şey. Hala bulamıyoruz.
Çalılıkların arasına bak, belki yemek buluruz, yeriz.
Aynen. Çalıların arasına bakalım. Yolcular için belki bir şey buluruz.
Elma buldum.
Tamam işte.
Erzak bulabilir misin, kutu mutu?
Bilmem ki.
Aa, ben kutu buldum. Kutunun içinden yemek çıktı bir sürü.
Ben de kutu buldum. Daha önceden herhalde buraya uçak düşmüş. Parçaları var.
Evet. Hadi yemek bulduk, gidelim.
Sapık burada değildir inşallah.
Sapık her yerden çıkabilir.
Herhalde dikkatli olmalıyız.
Bunun adı sapık.
En son onu uçağa attığımızda çok da uzağa atmamıştık. Yani bu arazilerde bir yerde attık onu da.
Çarpmayın buna.
Yani çok yakında olabilir. Çünkü bu tehlikeli ormanda olabilir.
Yani çok da uzağa atmadık yani. Çok da yakın. Yani bu arazi bir yerlere attık yani.
Oradan bir şey geliyor. Oradan bir şey geliyor. Deli olabilir mi?
Bilmem, belki de yolcudur. Bakayım. Yok, herhalde yolcu değil. Neyse. Çok da uzağa atmadık yani. Bu arazilere bir yerlere attık. Buraya denk gelebiliriz. Dikkatli olalım.
Gel gel.
Sizin video çekimleriniz nasıl gidiyor? Ha? Kameraya çekip yüklüyordunuz ya.
Bile belli değil. Çok derindeyiz.
Yani o kadar çok yürüdük ki 2 saattir yürüyoruz. Herhalde burada bir şey çıkmayacak. Bence yolcuların oraya gidelim. Uçaktan da çok uzaklaştık. Sapık kaçarsa, sapık gelirse yanımıza nasıl kaçacağız?
Neyse gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Sen niye hiç bu senaryoda çıkmadın?
Siz burada kalın. Ben de. Oh. Oh. Ne oldu bana? Oh. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay. Ay. Ulan pislikler. Uçaktan attınız lan beni demek ki. Ah, kafam bir acıyor, bir acıyor, bir acıyor. Neyse. Ulan bir sizi bulayım. Kesin uçak buralarda bir yerlerdedir. Bir sizi bulayım var ya. Uçağınızı alaşağı edeceğim. Ah, uçağın yakınlarına gelmiş olmalıyız artık.
Evet.
Hadi gel bu tarafa gidelim bari. Herhalde uçağa çok yaklaştık.
Doğru. Ama uçak üst taraflarda dağların.
Evet hadi gel.
Dağlardan aşağı indik biz.
Hadi gel, yaklaştık işte. Ay. Gel Poyraz.
Geliyorum.
Yaklaştık.
Geldik.
Burada herhalde uçak. Aynen. Bak yaklaştık, uçak burada. Gel.
Evet. Uçağın kapısını açtım kilidini.
Hadi gel.
Şu an depoda.
Ay. Sonunda uçağa geldik. Sapıkla hiç karşılaşmadık yani, çok garip. Yani gerçekten çok garip.
Aynen. Uçağın depolama alanını kontrol et. Çünkü uçak çok uzun ve binebilir.
Tamam. Ben gideyim uçağın deposunu kontrol edeyim.
Deposuna dikkat et.
Salak beni görmedi.
Aa! Deli! Ne oluyor? Uçuş alanına gel.
Sürüş alanına gel. Sürüş. Dikkat dikkat, sürüş alanına gel.
Sesini çıkartma.
Bu Poyraz'ın sesi değil miydi ya?
Dikkat dikkat.
Sesini çıkartma.
Dikkat et. Dikkat dikkat.
Seni bayıltayım da gör.
Dikkat dikkat.
Bayılttım.
Aa, aa, aa.
<laughs> Aferin Betuna.
Dikkat dikkat.
Senin planın çok güzeldi.